Süper Lig'in ilk 11 haftası istediğimiz gibi gitmedi. Ligin ilk maçından bu yana elimizdeki tek galibiyet 10. haftadaki 2-1'lik Kasımpaşa maçıydı. Kötü günler artık geride kaldı. Önümüze bakalım artık diyerek kolları sıvadık bu hafta. Yine zorlu bir maça çıkacağımızı biliyorduk. Çünkü rakibimiz ligde tozu dumana katan 21 puanlı 3. sıradaki Aytemiz Alanyaspor'du. Kazanmaktan başka çaremiz yoktu. Çünkü tüm camiamız buna odaklanmıştı. Kaptan Selim aldı sazı eline, kulaklarımızın pasını güzelce sildi. Maç öncesi başkanlarımız ve yönetim kurulu üyelerimiz akşam yemeğinde bir araya geldi. Başkanımız Tahir Kıran, Alanyaspor Başkanı Hasan Çavuşoğlu'na forma hediye etti. İki dost takımın yöneticileri de maça hazırdı. Bu maç çok farklı başlıyordu. Hocanın konuşmasının ardından Kaptan Gökhan Gönül takım arkadaşlarını soyunma odası koridorunda etrafına toplayıp son bir motivasyon konuşması daha yaptı. Maça atmacalarımız hızlı ve istekli başladı. 11. dakikada Fernando Boldrin'in ortasında Selim Ay arka direkteydi. En güzel yere gönderdi topu kafasıyla. Çaykur Didi Stadyumunda 1-0 öne geçtik. İlk golün asistini yapan Boldrin bu kez golün adı olacaktı ki direk izin vermedi. Ardından rakip kaleci Serkan'ın elinden kaçırdığı topta Erik Sabo çok net bir pozisyonu gole çeviremedi. İlk yarı 1-0 üstünlüğümüzle sona erdi. İkinci gol için birçok fırsat kaçsa da 70. dakikada Umar'ın yoktan var ettiği pozisyonun ardından Dabo'nun ceza sahası içinde yere düşürülmesiyle bir penaltı kazandık. Djokovic topun başındaydı. 8 numara kalecinin uzanamayacağı yere gönderdi ve skoru 2-0'a getirdi. Maç öncesi sahip olduğumuz umut karşılığını veriyordu bize. Son düdük çaldı. Rize'de taraftarımıza güzel bir galibiyet hediye ettik. Başkanımız Tahir Kıran yine soyunma odasına gelip oyuncuları tek tek kutlamayı ihmal etmedi. Sil baştan başlayacağız her şeye. Sonraki maçlarda da yine aynı inançla çıkacağız sahaya ve galibiyetlere devam edeceğiz.